Ve kendi hayatımda da kuantum girdiği andan itibaren öğrendiğimiz şeyler bazılarını korkutabiliyor. Çünkü yeni bir alana giriyorlar. Çünkü tamamen kendi bakış açılarımıza göre bir illüzyon dünyasının içindeyiz. Kuantum drama uygulayıcılık deyince e, üç gün önce aklınızda belki başka şeyler vardı. Şimdi aklınızda koskocaman hani ucu sonu belli olmayan bir okyanusa girdiğinizi umarım fark etmişsinizdir. Yani bu enteresan bir e, mucizelerle dolu, güzelliklerle dolu bir olasılıklar okyanusu olarak düşünüyorum ben. Ve kendi hayatımda da kuantum girdiği andan itibaren en başta öğrendiğim şey çaresizliğin olmadığı, ümitsizliğin olmadığı ve düşünebildiğim her şeyi Yüce Allah'ın yapabilme iznini bana gösterdi kuantum alan. Bizler e, level birde bir sürü şey öğreniyoruz. Öğrendiğimiz şeyler bazılarını korkutabiliyor. E, çünkü yeni bir alana giriyorlar. Ve bu alanda istedikleri her şeyi yapabilecekleri bir değnek ellerinde oluyor. Ve neyi nasıl kullanacaklarını bilememe durumları da olabiliyor. Ya da kendilerini bu konuda eğitmeye başlıyorlar. Şimdi e, verdiğimiz bazı ödevler var. Biliyorum benim gibi tembel olabilirsiniz. Bunları sonraya bırakayım diyebilirsiniz. Bunları sonraya bıraktığınızda kendinizi sonraya bırakırsınız. Verdiğimiz level birdeki ödevleri. E, bu da bir de şey de değil. Bana mesela ödev verirlerdi, ezberlemem gerekirdi. O ezber işini bir türlü yapamazdım. Birebir kendinizin deneyimleyeceği ve alanda hissedebileceğiniz şeyler olduğu için e, bunları yapmanızı istiyorum. Çünkü biz sadece bugüne kadar bu hayatın içinde olduğumuzu zannediyorduk. Şimdi kullanabildiğimiz bir elektromanyetik alanımızın, kendi duygularımızın, düşüncelerimizi ve inançları değiştirebileceğimizin bir alanın olduğunu e, en başta öğrendik. E, bizler birlikte Tanrı bilincine giriyoruz. Birlikte farkındalık aşısı yapıyoruz, illüzyon aşısı yapıyoruz, bilinç serumları yapıyoruz. Bunları yapma sebebimiz gün içinde yaşadığımız o olaylarda kendimizi uyandırmamız. Çünkü tamamen kendi bakış açılarımıza göre bir illüzyon dünyasının içindeyiz ve bunları fark edemiyoruz. Belki hayatımızdaki kişiyi kendimizden kocaman yapıyoruz, belki de onu aşağılıyoruz. Fakat burada illüzyon aşılarını, farkındalık aşılarını, bilinç serumlarını yaptığımızda bir kere beden olmadığımız için, enerjetik alanımızı fark ettiğimiz için ve kendimizin de atom altı dünyada varlığını artık kuantum düşünce tekniğiyle bildiğimiz için Enerjisel değişe, değiştirebileceğimizi biliyor ve bunu yapabiliyor hale geçeceğiz. Yani aşıları yapmamızın sebebi kendi alanımızı, enerjetik alanımızı kullanmak olacak. Şimdi bir kere Yüce Allah bu dünyaya gelmeden önce bütün kaynakları bize vermiş. Biz bu dünyaya geldiğimizde gücümüzü unutuyoruz. Kendimizi güçsüz zannedebiliyoruz. Güzelliğimizi unutuyoruz. Ee, bilgimizi unutuyoruz. Ee, sevgi, özümüzün sevgi olduğunu, attığımız her adımda, aldığımız her nefeste sevgi olduğumuzu unutabiliyoruz. Ve bunları maalesef ki kullanmıyoruz. Kullanmadığımız için hayatımızdaki engeller oluşmaya başlıyor.